Mudanya CHP İlçe Başkanı Furkan Kurtuluş Atalay, röportajın ikinci bölümde sahaya inen CHP Mudanya örgütünün propaganda çalışmaları hakkında birbirinden ilginç anekdotlar anlatıyor. CHP'nin Mudanya Belediye Başkan adayı netleştikten sonra ilçe binasında buluştuklarını anlatan Başkan Atalay, hemen bir organizasyon şeması yaptık. Yine sistemli bir şekilde gitmemiz gerekiyordu. Çünkü 40 gün kalmıştı. Hemen o sistemi gece 2'ye kadar oluşturduk. Hızlı bir şekilde aksiyon vermemiz gerekiyordu. Şeklinde konuşuyor. Rakiplerinin Mudanya'da fotoğraf asmadık boş inşaat bırakmadığını vurgulayan Atalay, biz de önce Mudanya'da 2019 seçimlerinde hangi sandıklarda çok zayıf olduğumuz tespit ettik. O sandık, hangi sokağa hükmediyor, o sandıktakiler hangi binalarda oturuyor tek tek belirleyip masaya yatırdık. Mudanya'nın adeta sokak sokak ultrasonunu çektik. Diyor. Asıl hedeflerinin evlerdeki insanlara sosyal medya aracılığı ile ulaşmak olduğunu ifade eden Başkan Atalay, şunları söylüyor. Profesyonel bir ekiple çalışarak sosyal medyadan etkili bir propaganda yaptık. Bu profesyonel ekibe sürekli data taşıdık, bilgi taşıdık. Ekonomi çok kötüydü. Sosyal imkanları kısıt insanlar artık her şeyi evinden takip edebiliyordu. Onlara bir şekilde ulaşmamız gerekiyordu. Herkesin elinde birer telefon vardı. Onlara bu yolla kolayca ulaşabilirdik. Bu yüzden sosyal medyayı çok iyi kullanmamız gerekiyordu. Gençlere Facebook, Instagram gibi sosyal medya mecralarından daha da rahat ulaşıyorduk. Kendisinin akşamları kafasına kapşonu geçirip gençlerle birlikte bayrak asmaya çıktığını belirten Atalay, sözlerine şöyle devam ediyor. Ben de eski bir bayrakçıyım, ilçenin her yerinde bayrak asmışlığım vardır. Bunları falan biz astık. Bayrak asmak benim için onurdur ama beni tanıyıp partime laf gelmesin diye kendimi gizlemek istiyordum. Hatta bir gün böyle bayrak asarken kime yakalandım dersiniz. Tam vince çıkmıştım ki bir araba durup selektör yaptı. Bir baktım AK Parti adayı Gökhan Dinçer. "Başkan merhaba, ne yapıyorsun?" diye seslendi. Ona bayrak astığımı söyledim. Partili gençlerle beraber sahur zamanı bile bayrak astığımız oluyordu.